Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars güncellendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben direkt bu evi aldım. Evet arkadaşlar, bakın şöyle öğrenci. Darley de değişmiş arkadaşlar. Evet, göstereyim. Darley değişmiş. Ve arkadaşlar bir karakter gelmiş. Kuş Ekşiyim diye bir karakter. Ve yanımda Sude var arkadaşlar. Ben Tekirdağ'dayım.
Evet.
Çok çok üşüyorum lan.
Emir'in yirmi dört, yirmi yedi tane karakteri var. otuz üç tane karakter vardı. Ama e, güncellediği için Brawl Stars'ı onun için otuz dört tane karakter geldi. Ve bir tane <clears throat> yeni bir karakter geldi.
Evet arkadaşlar, Ecren ablam da geldi.
Onun için onu almaya çalışıyor. Ve Darley değişmiş.
Güncellendi gerçekten. Çok güzel profiller var. Ve kostümü gelmiş evimizin.
Evet.
Biz tabii ki de ne yaptık?
Aldım.
Hemen aldık.
Evet, ben onu söyledim. Abla, abla ben sana söylemeyi unuttum.
Şu an Frank'la oynuyoruz.
Benim YouTube kanalım var.
Biliyorum. Emir Koray Güler. Baktım hatta. Şu an Bull Spike öldürdü. Nasıl oldu bilmiyorum.
Öldürür. Yakına girdim, öldürür.
Bilmiyorum.
Ah, bak yeni.
Şu an yeni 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 kostüm.
Allah belanı ver. Ah.
Jackie miydi o ya?
Evet Jackie.
Öyle bir şeydi. Jackie değil mi? Enerjileri Bull aldı. dört seviye şu an. dört enerji şu an. Aman ne oldu?
Ya niye kaçıyor?
Piper Bull'u ınladı. Inladı. Öldürdü.
Ne diyorsun lan?
Evet öldürdü. Demin gösterdi. Şu an e, Jackie Emz'i öldürdü.
Allah.
Jackie miydi?
Hayır ya.
Of ne yaptın be Emir?
Emir yenildi.
Oğlum.
Bu.
E, şu an kaç kupa kaybettin? Eksi bir kupa aldık.
Oh, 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 oh.
Şu an açabiliyor muyuz? Hayır, açamıyoruz. Bu arada Emir'e bir yorum geldi. Bir e, emoji attı birisi.
Oha.
Emoji birisi attı Emir'ime.
Ne diyorsun lan?
O bizden gitti. Heh. <laughs>
Salak. Bakın arkadaşlar, falso atıyor ya. İyi ya, falso değil böyle.
Yine bizi anlamıyorsun.
Aha.
Ne seçtin?
Aha.
Barley. Ay Rico'ymuş.
Ana.
Rico'yu seçti arkadaşlar.
Oha, alacak bizi.
Oo.
Ya aldı ya, böyle bir şey yok.
Allah kahretsin. Eksi altı kupa mı?
Hayır.
Kaç? Of Allah kahretsin. Arkadaşlar biz kupa yoluna gitmeyi şey yaparken, <laughs> kupa yolunu bitirmeyi yaparken eksi beş, eksi bir, eksi on, eksi yüz kupa alıyoruz.
Yüz kupa nerede aldım ben?
Ne bileyim öyle.
Bir de Emir'in bir arkadaşında Crow var. Onun hesabını Emir çalmayı denedi ama olmadı. Çünkü bizim kuzenimiz İsmail Yenidoğan'ın hesabı çalındı arkadaşlar. Koy O sekiz Ohilik bir diye bir hesap. Onda düşünün yani, onda ne vardı?
Genie.
Genie. Genie vardı. Çalındı hesabı arkadaşlar. Zaten Genie olduğu için çalınıyor. Bence.
Ah.
Ama çalan kim? Bir öğrensek Leon. Leon'u yenemezsin abi.
Evet çünkü içmişti.
Ne?
İçmişti.
Aa, içmiş. Ee, bir şeyler konuştuk aramızda.
Ya abla ne dedin?
Tekrar oyna diyoruz. Kapayınca videosunu izleyebiliyorum. Ee, Allah.
Ne?
Ben sana söylerim.
Şu an neyi seçtin abi? Rico'yu mu? Rico'yu seçtik abi.
Rico.
Rico'nun kostümü bizde yok.
Gel ya, sen ne yapıyorsun Allah'ını seversen. Sen beni alacağını mı sanıyorsun şu an? Ay. Vuramadım. Ah. Ya çok vuracaksın, korkuyorum ha. Hayır. Hayır. Bak şimdi. Gel lan buraya. Sen bana gel gel. Ben orada değilim ki. Ben orada değilim. Gel, hiç korkma lan. Değilim ben orada. Selamun aleyküm Emis. Aleyküm selam baba.
Bu Emz'in kostümünü burada almış.
Ya bu ne ya? Herkes kaçıyor. Oha kaçıyordu.
Ben olsam şimdi saklanırdım abi.
Niye?
Çünkü Carl geliyor.
Uy! Oldum! Oldum lan! Oo, El Primo'yu aldım ama.
Kaç kupa verecek acaba? Eksi beş gene. Artı beşmiş arkadaşlar. Beş kupa kazandık. Kupayı onu bir göstersen arkadaşlar.
Biliyorlar onlar.
Azıcık kal. Bilmiyorlar arkadaşlar. Bak. Azıcık kaldı. Arkadaşlar azıcık.
Sen çok azıcık.
Ee, ne? Ne ya?
Altı tane jeton.
Tamam. Daha iki yüz yapacağız.
Altı tane jeton.
Mortis oynasın.
Arkadaşlar bana bulacaksın ya.
Ben olsaydım Max'i alırdım.
Ne diyorsun? Niye? Arkadaşlar sen Müslüman mısın? Niye?
Ya ben olsaydım yani. Sen olsaydın istediğin karakter.
Niye niye?
Emir sen olsaydın istediğin karakteri alırdın. Ben sana bir şey demiyorum.
Ne dedin sen daha demin?
Ben olsam Max savaşırdım dedim.
Ben de olsam şu an bu e, kupa kasmak için giderdim. Abi giderdim Mortis'e.
Tabii git ya.
Alırdım abi.
Ben olsaydım Tara alırdım.
Ben söylerim lan Max alırdım.
Arkadaşlar siz olsaydınız ne alırdınız yorumlara yazın.
Tamam hepsininkini yazacağım. Bir neydi? Max mi? Hepsininkiyle oynayacağım.
Tamam. İki Mortis. Kim bakalım daha kupa kasacak, kupa eksiltecek.
Üç tara. Üç tara.
Aynen sen de Ama bize arkadaşlar siz ne oynardınız kupa
Şuna gidecek.
Aa güzel oynamakla alakalı bu Brawl Stars.
kas? Ya dur. Hayır. Kupa kasmak için ne, ne kiminle oynardınız? E, yorumlara alta yazın ve lütfen videomuzu beğenin arkadaşlar. Beğenene kaç elmas vereceğiz?
Hiçbir yer.
Hiçbir elmas vermeyecekmiş Emir. Vallahi bizim hesap
Çünkü arkadaşlar yani artık yani o kadar param yok ki. Yemin ederim.
bizim hep yenildi Max.
Ne?
Mecbur Max elendi arkadaşlar. Max elendi.
Al işte ben bu yüzden Max almıyorum.
Şimdi Mortis'i deneyebilir misin? Ya da istiyorsan deneme.
Güzel oynamakla alakalı bu Emir.
O zaman istiyorsan deneme. Boş ver. Dene dedim. Yanlış dedim. Şu an arkadaşlar çok güzel. Bence Mortis güzel. Çıkarmak zor. Bizde var mı Emir?
Çıkarmak tabii zor.
Emir senin hesabın neydi abi? Alev mi?
Evet.
Arkadaşlar Alev'e istek atabilirsiniz. Emir sizinle grup olmayı çok sevinir.
Şurada bence birisi var.
Bence saklanmalısın.
Aa, Mortis.
Mortis'e Mortis. Kostümleriniz aynı mı?
Evet hayır. Evet hayır.
Evet hayır ne?
Evet hayır. Evet hayır. İki canım kaldı.
Ve en son Tara'yla oynuyoruz arkadaşlar.
Beş aksi arkadaşlar.
Şu an Emir üzüleceğine seviniyor arkadaşlar. Gerçekten.
Hı hı, çok seviniyorum. Bayağı seviniyorum şu an.
Bayağı seviniyorsun. Hadi şimdi şey deneyeceksin. Tara'yı bak. Tara, Tara.
Bak yüzde yüz parayla ikinci veya birinci. Lan!
Niye hep sen bu hatayı yapıyorsun?
Bilmiyorum. Yerleri değiştirdiğinden beri çok sinir oldum.
Yerleri mi?
Yerler değiştiriyor.
Oğlum ne diyorsun lan?
Ya sen var ya geri zekalı öyle.
Nasıl seçtiğini zaten alt altaydı. Dalay. He, deneyle seç ters terseydi değil mi? Anladım. Anladım kanka. Şu an kart atıyor Tara. Tarıcık. Tarıcık cık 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 tarıcık.
Yazık Tara'ya.
Orada Dynamite mi gördüm?
Şu an Emir'i dövmek istiyorum. Çünkü, çünkü,
Çünkü
çünkü söyleyeyim mi?
söyle.
Orada Dynamite var. Sen kaçacağını gidiyorsun üst üste.
Ben ne yapayım?
Kutulara taktı Emir şu an. Ama enerji toplaması daha iyi bence de. Şu an onu öldürebilirsin. O ne? Sen de öldüremem.
Hayır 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 hayır. Kim öldürdü lan beni?
Dynamite.
Ha, Dynamite'da zaten Emir öldü.
Şerefsiz Dynamite.
Dynamite sende var mı? Koş Dynamite. Şu kupa yolunu bitirdik arkadaşlar.
Şimdi hangi karakter alıyor?
Ee, ben Dynamite, ben if, şey diyorum.
Bibe. Bibe.
Bir dakika, ben daha demedim.
Bibe. Bibe. Bibe.
Tamam ilk önce o dedi. Bibi. Bir Bibi.
Ee, şey sonra da e, ben de sekiz bit diyorum.
Bibe.
Tamam. Ben de Emz diyorum.
Bibe. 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 Ya Allah'ım.
Şunları yeri değiştirdikten sonra ben gıcık olmaya başladım.
Bu yeşil oldu arkadaşlar. Güncelledim.
Asamiro.
Smer.
Eslem çok kötü ağlıyor.
Evet.
He bu arada benim kuzenlerimin kardeşi.
Evet ama çok ağlıyor şu an.
Bunun normal bir şey.
Galiba hastaneye götürecekler arkadaşlar.
Sabah.
Hayır arkadaşlar çok ağlıyor değil. Çok e, şey arkadaşlar çok ök, öksürüyor.
Ve öksürdüğü için kendine kızıyor ve ağlıyor arkadaşlar. Bebek yani. üç aylık daha. Minnacık bir görseniz. Ha, ben size şimdi onun fotoğrafını göstereceğim. Siz de bize tam tamına elli beş elmas vereceğiniz. Herkes. Bütün hesaplar.
Ya yürü git ya.
Bunu göstermeyeceğim o zaman. Bana ne ya? Yürü git ne
Ömür, Ömür, şey
Almayacak oğlum, kutunun canı az ya. Gelmeslerini bekliyorum, öldüreceğim onları.
Ne?
Al. Bir.
YouTube'da kaç abone var Emir?
İki galiba.
Ee, hesabını söyler misin? Onlar da abone olsunlar.
Söyle bakalım.
Emir Koray Güler.
Ben senin teyze, Emiray teyzenin hesabına girdim. Ee, nasıl bir şey? Adı ne Emiray teyzenin hesabında?
Bir ay Vanas.
Miray Vana.
Vanas.
Vanas.
Ya bu ne ya?
Ben girdim.
O da bitti.
Ben girdim, hiçbir şey çıkmadı.
Şimdi ben şey demiştim.
Ne demiştin?
sekiz bit demiştim.
sekiz bit. Oo.
sekiz bit.
Eksi bir kupa gene iyi. sekiz bit bakalım arkadaşlar nasıl bir şeymiş. Orada arkadaşlar ne yapıyorsun?
altı seviye.
O sonunda basmadım. Bravo bana.
Profilini çok beğendim. Çok güzel olmuş ama.
El Primo oradan. Ee!
Acaba bu oyunu kim buldu? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bu oyunu kim buldu?
Yorumlara, yorumlara, yorumlara artık bıktım.
Yani bu oyunu kim icat etti? Bu oyunu kim güncelledi? Hepsini yorumlara bekliyorum ve yanına da bir kalp bekliyorum. Ve abone olmayı hayatta hayatta
Sen de her şeyi bekliyorsun.
abone olmayı hayatta unutmayın.
Zaten unutmazlar. Onlar benim, onlar yavrularım onlar benim. Onlar benim güzel arkadaşlarım onlar.
Amin. İnşallah siz de Brawl Stars oynuyorsunuzdur.
İnşallah.
Please.
Oynamazsanız sizin ağzınızı gözünüzü kırarım.
Bu kırarsın.
Dur. Ben de kırarım. Yardım edeyim mi?
Geçici olarak kırarım. Geçici olarak.
Şu an orada kim var?
Karl.
Gerizekalı Carl. Çık lan orada.
Karıl zehirden ölecek.
Mal. Aptal. Go.
Zehirden ölecek.
Ya Carl gerçekten.
Oo, öldürdüm.
Neden?
sekiz bit iyiymiş.
Vurma lan. Benim şeyime vuruyor lan. Gel şimdi lan buraya.
Şarjın kaç abi baksana.
Sen buraya şimdi gel.
Şarjın kaç bir baksana.
Ya niye ya?
Bak.
Niye?
Özel gücün nerede?
Mal bul. Ben seni hiç görmedim orada. Gerizekalı bul. Mal.
Kiminle kaldın?
Bul lan. Bul gerizekalısıyla.
Bununla yenildi.
Ama ikinci oldum.
Ama bak ikinci oldun. Bak benim dediğim kişi.
Ay, kaç kupa kazandın? Artı sekiz var. İyiydi.
E ben belki kazanırım Ems kazanamazsa.
sekiz bit iyi o zaman.
Belki ben kazanırım.
Abi birinci olmam gerekiyor yoksa bu kazanıyor.
Kıymet yok. Kıymeti çok.
Ya şu an bilmediğin şarkıyı saçmalıyorsun biliyorsun.
Aynen öyle.
Çünkü Mobizen'deyiz belli.
Evet. Siz çok biliyorsunuz ya. Siz her şeyi biliyorsunuz zaten.
Evet.
Siz her şeyi biliyorsunuz zaten.
Emze bayılıyorum.
Boş yapmayacak, boş yapmayacak.
Hmm, çok iyi.
Boş yapmayacak, boş yapma, boş yapma, çay yap.
Evet. Çaycı mıyız abi?
Evet, çaycısın.
Senin gibi.
Sen gibi çaycısın.
Senin gibi. Senin gibi dükkanım ya.
Mobizen'deyiz oğlum.
Dükkanım ya.
Salak Mobizen'deyiz.
Ya. Sen.
Ya Allah aşkına şunu YouTube'a atma. Vallahi rezil oluruz Emir.
Evet.
Aboneler vallahi havada uçar.
Yani rüya olur diyorsun değil mi?
Ya olmaz işte, havada uçmazlar.
Niye uçar diyorsun o zaman?
Ne bileyim, kafam karıştı.
O bana gelecek.
Ha, na, nasıl?
Hayır.
Oh. Cim cim cim.
Sekiz biz kazandı.
Oh.
Aa, başka söyleyebiliyor muyuz? Bir şey daha buldum. Söyleyebilir miyim?
Söyle hemen hemen.
Oh.
Biriniz hemen söylesin yoksa birinci o seçilir.
Ee, Bir.
Bir sen.
İyi ben şey... İyi gösterir misin bir karakterleri?
Aldın mı?
Hayır.
Ne bu o zaman? Bir şey gördüm.
Allah. Geri zekalının önünde gidiyor.
Ay kork.
Başka adam o.
Bir.
İyi ben şey istiyorum.
Bir seçeceksin.
İyi.
B'nin Uğur Böceği kostümü var mı? Onu al. O zaman onu al.
Hadi be.
El Primo.
Kıymeti var. Kıymet. Gerizekalı.
Hayır dur, hayır Dynamike.
El Primo dedin.
Hayır, El Primo dedin.
Dynamike, Dynamike lütfen.
El Primo.
Lütfen Dynamike.
Tamam Dynamike olsun.
Yes Dynamike.
Ben ise tabii ki de B diyorum.
Ben Shelly.
B. Şeli mi?
Evet.
Yok Shelly de çok iyi oynuyor.
Çok kötü.
Ha, çok çok rüyanda görürsün.
B is B. Shelly'yi kötü ya da iyi bulanlar yorumlara.
Bence çok iyi.
B, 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 E, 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 B, B, B.
Bu ablamınki benim de şey neydi benim?
Bak boom.
Benimki neydi?
El Primo.
Boom. Ey boom.
Dynamike.
Bin vuruyor abi.
Ha benim Dynamike.
Hmm. E boom. E boom. Herkes zaten bu hesabı açıyor. Pro baba, baba pro, baba pro, pro baba, baba pro, pro baba. Abi God baba desene abi. Bir hacker baba desene abi. Pro baba ne abi? Ben olsam abi. Ee, ne koyardım ismime? Yenilmezler.
Allah belanı versin.
Ha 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 ha.
Gerizekalı.
Üçüncü oldum.
Ağzımı açtırıyor. Gerizekalı diyorum.
Ya oğlum Mobizen'deyiz bak.
Çok güzel. İkinci oldu.
Hayır üçüncü oldum.
Ben Dynamike.
Ama gene kupa kazandım. Ben ben Biliyorsunuz kupa yolunda arkadaşlar.
Dynamike.
Bilmiyorsanız yazıklar olsun. Tüküreyim size.
Dynamike'a çok kaldı.
Şarjı
Kaçtı önceden?
Kaç?
kırk.
on dört mü?
Brawl Stars çok zor diyor lan.
Uy.
Sen pil tasarrufunu açıyor musun?
Evet.
Ha, açıyorum.
Hayır.
Niye açmıyor? Açayım mı?
Yok dur. Öleceğim şimdi. Çocuğa da yazık olacak.
Tamam sen kazan.
Bence sen kazanana kadar ender.
Sende tik var mı?
Sen salak mısın?
Tik var mı?
Emzi almışım emzi.
Var mı?
Ben bu çocuğu döveceğim. Cevap vermiyor bize.
İmza almadı arkadaşlar, küçük kutudan çıktı. Bunun da doğrusunu söyleyeyim.
Küçük kutudan hem çıkamaz.
Çıkar, kupa yolunu ben kazdım. Heh, pil tasarrufunu açayım.
Allah'ım. Allah'ım.
Nerede?
Öğreteyim mi nasıl açıldığını?
Nerede pil tasarrufu?
Orada değil. Canım seni seviyorum canım. Pile basıyorsun canım.
Nerede canım pil tasarrufu?
Açıkmış canım. Kim açtı? Bak.
Ha, ne oldu canım?
Kim açtı? Vodafone'a mesaj gelmiş. Bitti internetin. Fatura ödeme ve diğer tüm işlemlerinizi Vodafone'un.
Ben de ben korktum ya.
Kaçıncı oldu?
Dynamite'la beşinci oldum. Ben ne demiştim?
Sen M.
Hayır.
M dedin.
Hayır ya.
Ne dedin?
Ben Shelly demiştim.
Aa, evet. Hı hı.
Bu aşkım zor.
Emir kazanacak.
Bu aşkın sonu El Primo'dur.
Gel lan buraya. Ha, oradan da Shelly geldi.
Gerizekalı şey. Senin kostümün farklı.
Ablamın The able ola slide but I'm some game. The blind I'm some
Arkadaşlar Mortis'in kostümünü bilenler etiketleyip yorumlara atsınlar.
Yorumlara yazsın.
game. Mı lan bu?
Arkadaşlar inek dediğiniz arkadaşlarınızı etiketleyin.
Mesela sen.
Ben senin arkadaşın değilim. O o o tik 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 o o o tik tak tik tak. Bundan sonra Brawl Stars oynamıyor ki.
Tamam.
Başka bir şey açacak. Ne açacak?
YouTube.
YouTube açmıyor ki.
YouTube.
Mobize açıklıyor mu YouTube'da?
Evet.
Aç o zaman. Emir bilir, ben bilir. Çünkü benim telefonum.
Ha senin.
Tamam mı Emir? Başka bir şey aç.
Çok.
Aşağı ben bir oynadım.
Dole.
Emir'le bir, biz ikimiz bir grup olduk. Emir hiçbir şey yapamadı. Ben hepsini yaktım. Biliyorsunuz benim.
Yalan söylüyor arkadaşlar.
Hayır biliyorsunuz benim hesabımda Sandy, Spike, Leon var.
Arkadaşlar
Chrome'u çıkaramadım.
bak, Allah'ını seviyorsanız yalan söylüyor.
Hayır öyle.
Ay!
Allahu Ekber.
Ben hiç korkmadım.
Ver lambayı aç. Hadi Emir başka. Emir yok. Emir. Bu bize kapama.
Kıymet.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.